Agamemnon, Inflexible, Ocean, Irresistible, Bouvet. İngiliz ve Fransızların yenilmez dedikleri Armada ve diğerleri. İtilaf devletlerinin 18 zırhlıdan oluşan donanması. Karşılarında yetersiz sayıdaki ağır toplar ve obüs bataryalarıyla direnmek zorunda olan Osmanlı askerleri. Bildikleri, hissettikleri ve inandıkları tek şey vardı. Allah bizimle. 19 ve 25 Şubat'ta başlayan saldırılar, ardından asıl büyük saldırı 18 Mart 1915 sabahı başladı. Ancak harekatın kaderini değiştiren Nusret Mayın gemisinin döşediği mayınlar olacaktı. Böylelikle Çanakkale, Birinci Dünya Savaşı'nın en büyük zaferi olarak tarihe geçecek ve yeni bir ulusun doğuşuyla birlikte dünya tarihinde pek çok değişikliğin yaşanacağı da bir dönem başlayacaktı. Baştan sona inancını hiç kaybetmeyen binlerce asker o gün Çanakkale'de Mustafa Kemal'in önderliğinde ileride milli mücadelenin ihtiyaç duyacağı özgüvenin tohumlarını da ekmiş oldu. Her anını Çanakkale ile geçiren Seyit Ahmet Sılay'ın Çanakkale ve Milli Mücadele Harp Malzemeleri koleksiyonu tümüyle bu yüksek ruhun aziz hatırasına adanmış. Müzeye çevirdiği evinde bulunan yüzlerce gerçek obje aslında bize tarihin dokunulabilir olduğunu da hissettiriyor. En büyük amacı tarihin hamasi anlatımlarından sıyrılarak kanıtlanabilir gerçeklerini ortaya çıkarabilmek.
Bizim bugün aldığımız nefesi borçlu olduğumuz aziz şehitlerimizi bugünün gençlerine doğru anlatabilmek. Bu amaçları gerçekleştirmenin en birincil yolu tarihi olayları gerçek objeler ve belgelerle sunabilmektir. Bu anlamda Sılay'ın koleksiyonunda bulunan hatırat, günlük ve askeri belgelere dayanarak temellendirdiği bilgilerle pek çok doğru bilinen yanlış da gün yüzüne çıkıyor. 1995'te ilk defa gittiği Çanakkale'de Büyük Anafartalar Ovası'nda bulduğu mermi çekirdeğinin kendinde yarattığı hisle başladığı yolculuğu bugün sayısını kendisinin bile bilmediği noktaya ulaşmış. Koleksiyonunda bulunan harp malzemelerinin en önemli özelliği yaşananların izlerini taşıyor olması. Savaş teçhizatları, kişisel malzemeler arasında kırık, çizilmiş ya da paslı olanlar bile bulunuyor. Sılay'a göre objelerin nadirliğinin kaynağı da bu durumda olmaları.
95 senesinde bir ziyaretim ve Anafartalar Köyü Ovası'nda yerde bulduğum bir mermi çekirdeği. Hala bunca sene bu objeler çıkabiliyor mu soruma aldığım cevap evet, bulunabiliyor. Çünkü köylü savaşlardan sonra o bölgeye 9 köye yerleştirilen o halk bu harp malzemelerini kullanmışlar. İşte tarlasında çapasını kullanmış, işte avda tüfeğini kullanmış, fıçı kullanmış, işte barut fıçısını susam deposu yapmış. Hasılı bunları 26 senedir topluyorum. Hiç kimse koleksiyoner olmak için falan yola çıkmaz. Ama benim ilgim ta ilkokulda benim şişe koleksiyonum vardı. 500'e yakın şişem vardı. Ki şişelere bugün de çok ilgim vardır. Çok severim şişeleri. Formlarını severim, sanatını severim. Teknolojisini, onu yapan milliyetinin teknolojisini alabiliyorsunuz şişede. Ki bir sanat var, bir estetik var. İçindeki malzemeye göre rengi var. Işığın işte girip girmemesi noktasında. İlkokulda da bu tip şeyler biriktiriyorum. Tabii ki Çanakkale'ye gittiğimde bu koleksiyonerlik sadece biriktirme değil bende. İşte bir sürü koleksiyoner var. İşte pul biriktirir, işte hat biriktirir, işte el yazması biriktirir. Bakın biriktirmek. Ben böyle değilim. Ben Çanakkale Savaşı'nın, daha doğrusu şöyle bir haleti ruhiye içerisindeyim. Bugün aldığımız her nefes, o gün orada verilmiş son nefesin bedelidir. Şuuruyla yaşayan bir insanım. Ve yıllarca şehitlerimiz ve gazilerimiz adı altında sembolleştirildi oradaki savaşan askerlerimiz.
Ve subaylarımız. Ben orada bir insanın bizim gibi ete kemiğe bürünmüş insanın olduğunu düşünüyorum. Ve onları görmek istiyorum. Onun için hep insan izinin peşindeyim. Bir hikayenin peşindeyim. Ve tabii bu peşindeyim dediğim bu insan izi beni bugünkü koleksiyonu oluşturmama sebep oldu.
Tarihin en önemli belgeleri olarak görülen günlükler, dolaysız anlatımları sebebiyle ayrıca değerli bilgi kaynaklarıdır. Koleksiyonun en nadir parçası Çanakkale Savaşı'nda şehit düşen Teğmen İbrahim Naci'nin günlüğü. Aslında tümüyle ezber bozan somut bilgilere ulaşma çabasının yanında Sılay özellikle bu günlüğün o güne ait haleti ruhiyeyi nasıl anlattığıyla da ilgileniyor. Hiç düşünmeden şehadete yürüyen askerlerimizin içtiği bir andın bize ulaşmasını sağlıyor. Bizlerin aslında içten içe bildiği, her an aklımızda, kalbimizde yankılanan bir gerçeği, Teğmen İbrahim Naci tarafından yazılmış satırlarda bir kez daha hatırlatıyor. Nasıl unutulur ki toprağa düşen bir damla kan, şehitlerimizin bu topraklar bizimdir diyerek içtiği andın mühürüdür.
Koleksiyonum içerisinde en kıymetli diye sorarlar. Tabii ki hepsi kıymetli. Yani bir mermi çekirdeğinden işte bir tüfeğe kadar hepsi benim için kıymetli. Ama diyorum ya, en önemli beni peşinden koşturan, onu almak için çaba sarf ettiren hikayesi olan objeler. En kıymetli, en değerli objem İbrahim Naci'nin günlüğü. Bizim 19 Mayıs taarruzumuz vardır. 10.000 asker kayıp verdik birkaç saat içerisinde. Onun için İstanbul'da bekleyen, ihtiyatta Sarıyer'de bekleyen, Karadeniz'den gelecek Rus saldırısına karşı Sarıyer'de konuşlanmış 71. alay. Bu alaya Çanakkale'ye harekat emri verilir. Ve İbrahim Naci, teğmen, genç bir teğmen, 21 yaşında, bıyıkları yeni terlemiş. Bir defter alır eline ve defterin ilk sayfasına şunu yazar. Gelibolu Muharebatı günlüğüm. Bulunması halinde bir şehit hürmetine Beşiktaş'ta Şunoğlu hanede Musa Efendi babası. Ona emanet ediniz. İbrahim Naci İstanbul'dan çıkarken şehitliği kabul etmiş. Ve ne yemiş? Tek tek yazıyor.
İbrahim Naci'yi önemli kılan aslında şu. Bir korkusu var, korkusunu sorguluyor. Bir şeyden korkuyor. Hiç daha savaşa girmemiş. Şair ruhlu. Ben İbrahim Naci'nin günlüğünü yayınladığımda bir üniversitede bir sergi açmıştım. Ve sergi öncesinde bir konferansta bir hoca hanım bu günlüğü istedi ve kendisine takdim ettim. 11 gün açık kalan bir sergiydi. 2 veya 3. gün ağlayarak geldi ve boynuma sarıldı, ağlıyor. Hocam dedi, biz bir Shakespeare kaybetmişiz. Evet. İşte Mustafa Kemal diyor ya Ruşen Eşref'le mülakatında Atatürk. Biz Çanakkale'de bir Darülfünun kaybettik. Eğitim ordusu kaybettik. İşte İbrahim Naci. Çünkü edebi bir dili var. İbrahim Naci'nin bu günlüğünün çevirisini yaparken çoğu kelimede biz takıldık ve aylarca uğraştık o kelimelerin karşılığını bulmak için. Bugün normalde yaşayan bir insan 150-170 kelimeyle yaşamını idame ettirirken belki İbrahim Naci'nin kelime hazinesi 3000'lerde. Çok eğitilmiş. İşte Atatürk'ün eğitim ordusu kaybettik dediği kişi İbrahim Naci. Hasılı İbrahim Naci'nin en büyük korkusunu kendisi buluyor, kendisi sorguluyor. Günlüğünün bir yerinde yeni açılmış şehitler defnedilirken bir mezarı görüyor ve onu anlatıyor günlüğünde. Aman Allah'ım diyor. Ben de diyor bir dağ başında öldüğüm zaman böyle kimsesiz bir dağ başına mı gömüleceğim? Yani birkaç kazma darbesiyle açılmış çukurlara mı atılacağım? Belki hayvanlar benim mezarımı çiğneyecek. Benim yaşadığımı kimse bilmeyecek belki. Bu nasıl feci diyor. Bakın, ölmekten korkan birisi günlüğünün ilk sayfasına şehitliğe notunu düşmez. İbrahim Naci unutulmaktan korkuyor. İbrahim Naci bugün Doğu ve Güneydoğu'da şehit olan askerimizin de sözcüsü. Bu insanlar ölümden korkmuyor, unutulmaktan korkuyor. İşte Seyit Ahmet bunların unutulmaması konusunda ne yapabilirimin peşinde. Onun için İbrahim Naci'nin günlüğü benim için kıymetli. Teknik olarak baktığımız zaman bu günlüğe İbrahim Naci muharebeye giriyor ve diyor ki son cümleleri şöyle. Şimdi muharebeye giriyorum. Onbaşım yaralandı. Saat koyuyor işte 11. Şimdi ben de muharebeye giriyorum. Allah'a ısmarladık yazıyor ve o gün şehit oluyor. Ondan sonra Yüzbaşısı Bedri Efendi alıyor. Biz bitmiyor günlük. Yüzbaşı Bedri Efendi yazıyor. Yüzbaşısı. Hemen onun yazısı kesiliyor birkaç sayfa sonra. Altında mürekkepli kalemle bir yazı. Bölüğün yüzbaşısı Bedri Efendi istirahat mahallinden siperlere doğru gittiği zaman onun da şehadeti maalesef vuku bulmuştur. 10 gün sonra Yüzbaşı Bedri de şehit oluyor. Yani bu günlük iki tane şehit subayın günlüğü. Teknik olarak da şimdiye kadar böyle bir günlük çıkmadı. Şu anda 253 bin Türkçe, 60 bin İngilizce bastı. Avustralya'da iki okulda İbrahim Naci okutuluyor.
Topkapı Sarayı Müzesi'ne kayıtlı Seyit Ahmet Sılay'ın koleksiyonunda bulunan önemli parçalardan biri de Enver Paşa'nın büstü. Osmanlı'da son dönemlerde etkin bir asker ve siyasetçi olan Enver Paşa, askeri başarılarından dolayı Mecidiye ve Osmaniye nişanlarıyla Altın Liyakat Madalyası'na layık görülmüştü.
İkinci en kıymet verdiğim objelerim içerisinde Enver Paşa'nın büstü gelir. Amerika'daki bir müzayededen satın almıştım bu büstü. Büstün özelliği şu, bir kalıp değil, kilden dediğimiz el yapımı ve tektir. Tek nüshadır. O da benim için oldukça kıymetli obje. Özellikle kıymetli objeleri şunlardır bunlardır demekten ziyade üzerinde insan izi olan, hatırası olan, dönemi hissettiren objeler benim için çok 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 kıymetli.
İki dev zırhlı Cornwallis ve Goliath, Gelibolu Yarımadası'nda Türk tabyalarına saldırmaya devam ediyorlardı. Onları engellemekle görevlendirilen Muavenet-i Milliye ise küçük bir savaş gemisiydi. Düşman madalyayı hak etti. Bu cümle İngiliz komutan Ian Hamilton'ın günlüklerindeki son satırdı. Çanakkale Savaşı'nda bir dönüm noktası olmuştu. Muavenet-i Milliye'nin İngiliz zırhlı Golyat'ı batırması. Britanya için tam bir şoktu. İngiliz Deniz Kuvvetleri Komutanı Amiral Fisher ve ardından Donanma Bakanlığı en yüksek sorumlusu Winston Churchill'in istifa etmeleriyle sonuçlanmıştı. İşte Golyat'ın batışını Muavenet-i Milliye'nin kaptan köşkünden son kez izleyen kaptanın dürbünü koleksiyonda gördüğümüz nadir eserlerden biri.
Çanakkale'yi hep 18 Mart'ta deniz muharebeleri olarak biz görürüz. Tabii asıl kara savaşı 25 Nisan'da başlar. Fakat bir dönüm noktası vardır her savaşın. Bir o an dediğimiz bir dönüm noktası. Bunlardan bir tanesi Golyat zırhlısının kara muharebeleri devam ederken batırılmasıdır. Muaveneti Milliye dediğimiz bizim bir gemimiz var ve dev bir Golyat zırhlısı. Gece vakti Golyat'a yaklaşır Muaveneti Milliye ve Muaveneti Milliye yaklaşırken Golyat görür bunu ve ışığıyla denizcilerin anlaştığı işareti gönderir. Parola. Muaveneti Milliye anlamadım der. Süre kazanmak için. Çünkü 850 metreye yaklaşması lazım torpil atabilmesi için.
İşte tevafuktur, Allah'ın da bir hikmeti. O an Golyat'ta bir nöbet değişimi anına da denk gelir. Ve 850 metreye kadar yaklaşır Golyat ve 3 torpido bırakır ve hızlıca kaçar. Muaveneti Milliye, Golyat'a. Ve Muaveneti Milliye'nin Golyat batarken en son kim görmüştür? Muaveneti Milliye'nin, Milliyet'in kaptanı görmüştür. Geminin kaptanı, dürbünle görmüştür. O dürbün bende. Golyat'ı en son gören dürbün. Ve Golyat'ın batırılışı nasıl bir etki yaratıyor? Churchill, Deniz Bakanı, kabineyle birlikte İngiltere'de toplantıda o ara Golyat'ın batırılma haberi gelir. Ve bir iki gün içerisinde Churchill dahil bütün kabine istifa eder. Hatta Churchill 22 sene siyasetten uzak kalır. İkinci Dünya Harbi'ne kadar kimse Churchill'i göremez. İşte onu 22 sene tarih sayfasından silen Muaveneti Milliye'nin dürbünü de benim koleksiyonumda.
Çanakkale savaş alanında bulunmuş savaş objeleri, elde edilme ve koleksiyona dahil edilme süreçleri ve hikayeleriyle çoğu zaman boğazımızı düğümlüyor. O ana ait maneviyat, hisler ve cümleler okurken, dinlerken ya da dokunabileceğimiz kadar yakınken kalbimiz titriyor. O hep bildiğimiz, duyduğumuz kalıp cümlelerin ardındaki gerçek ve yaşanmışlığın, dünya döndükçe hafızalarımızdan, kalplerimizden ve ruhumuzdan sökülemeyecek maneviyatın, endişenin, sılanın ve inancın ilk tanıkları çünkü onlar.
Çanakkale Muharebe sahasında bulunmuş veya işte muharebeler bittikten çok kısa bir süre sonra orada yaşayan insanların bulup evinde sakladığı objelerden birkaç tanesini göstermek istiyorum. Mesela bu elimde tuttu. Çanakkale muharebelerinde özellikle Seddülbahir'de düşman çekildikten sonra çekilmiş bir top var. Top imha edilmiş ama bir levhasında bir yazı var. Allah bizimle. Ve bunlar gayri nizami yazılmıştır. Gayri nizami ne demek? Yani fabrikasyon olmayan, o anda o askerin, subayın haleti ruhiyesiyle, duygularıyla yazdığı bir yazı. Bu yazıyı dikkat ettim. Daha sonra işte makinalı tüfek kutumuzda kullanmışız. Maxim makinalı tüfek kutumuzda kullanmışız. Allah bizimle. Subaylar kılıçlarına yazmışlar. Allah bizimle. 1917'den sonra da üretilen kılıçlarda fabrikasyon olarak bu yazı çıkıyor karşımıza. Onun için Çanakkale'de Birinci Dünya Harbi'nde ve bugün ordumuz nasıl maneviyatı yüksekse o gün de öyleydi, bugün de öyle.
Çanakkale'yi bize kazandıran üstün ruh da bu sözün altında saklı. Onun için bu obje benim için oldukça kıymetli. Onun haricinde şöyle ilginç bir parça göstermek istiyorum. Bunlar nedir hocam diye sorarlar. Bunlar protez diş. İngilizler Gelibolu'ya, Çanakkale'ye askerler gelmeden evvel Mısır'da topladılar. İşte Avustralya, Yeni Zelanda ve diğer sömürgelerinden gelen askerleri oraya topladılar. Ve dişleri çürük olanların dişlerini çektiler. Çünkü diş ağrısı çekmemesi lazım ki savaşabilsin. Ve protez dişler yaptılar. Muharebe sahasında çok sık görürüz biz bu dişlerden. Yani çok sık görürüz dediğim şu anda artık tabii göremiyoruz. Hatta Hüseyin Nihal Atsız'ın 1923'te Çanakkale'ye seyahat raporlarında şeyden bahseder. Mezarlar kazılıyor, altın aranıyor. İşte aranılan altın bu. Çünkü bu dişlerin kelepçeleri 22 ayar altın. İşte aranılan asıl bunlardı. Çünkü ben evimde asla şey bulundurmam, kemik. Yani insana ait bir parça olamaz. Onun yeri topraktır. Bunlar protez. Bu da ilginç bir obje. Bunun hikayesi daha bitmedi. Ama şu ana kadar olan hikayesinden bahsedeyim. İngilizler nizami olarak her askerin çantasına bir krem kutusu koydu. Buradaki firma daha sonra isim değiştirdi. Bugün çok ünlü bir kozmetik firmasının ismini taşıyor. İngiliz askerlerine krem üretmiş. Bu şişe krem şişesi. Şişenin içerisinde kolye var. Yani özellikle Avustralya ve Yeni Zelanda askerleri deri kolye takıyor. Fotoğraflardan biliyoruz biz bunları. O deri kolye var içerisinde. Fakat diplerinde kemik parçaları. Ve bu şişenin üstü metal kısmı bombe yapmış. Yani içinde metan gazı şişirmiş bunu. Şimdi bu şişe açılacak. İçindeki kemiğin ne olduğuna bakılacak ve milliyetine bakılacak. Bunu da adli tıpla birlikte yapacağız. Yalnız bunun kırılmaması lazım bu şişenin açılırken. Onun da bir değişik tekniği var. O uygulanacak. Muhtemelen biz gözle kontrol ettiğimizde adli tıp uzmanının da kanaati aşağı yukarı aynı bir parmak. Açıldığında göreceğiz, milliyetini göreceğiz. Daha sonra o kemiği o topraklarda yine gömeriz biz. Ama bu da ilginç bir hikayesi olacak bu şimdi. Onun haricinde yani sadece biz orada askerlerin savaştığını falan biliriz. Bunların eğlenceleri de vardı. Bunlar işte özellikle itilaf askerleri özellikle kağıt oynarlar, kumar oynuyorlar. İşte futbol maçı yapıyorlar, kriket oynuyorlar. Bizim askerlerimiz halay çekiyor. İşte Karadeniz ekibinin horon oynarken fotoğrafı vardır. Bilindik bir fotoğraf. Milliyetini bilmiyorum. Alman menşeli bir mızıka. Bunların iki tane var. Diğeri daha parçalanmış vaziyette. Yine muharebe sahasında bulunmuş. Bu da beni çok etkiler.
Hep bahsediyorum ya, insan izi olan objeler benim hoşuma gidiyor. Bu bir bardak, bir askerin bardağı. Ama bunu cezve haline getirmiş. Siper tellerinden, ki bizim teldir bu, siper tellerinden bir kulp yapmış. Artık ne kaynattı? Kahve mi yaptı? Çay mı demledi? Veya işte sargı yerinde yaralı için sıcak su mu hazırlandı? Onu bilemiyorum ama bunda insan izini ve bilmediğim, tahmin ettiğim hikayesini görebiliyorum. Elimizde tuttuğumuz yine bir Türk askerinin su matarası. Bunun ağız kısmında Osmanlıca Asakiri Şahane yazar. Bütün Osmanlı mataralarında, Türk askerinin matarasında Asakiri Şahane, yani padişahın askeri yazar. Aslında baştan şunu da belirteyim. Okur yazar oranı erlerde neredeyse yok denecek kadar az. Yani okur yazar değil bizim askerlerimiz. Okuma yazma bilmiyorlar birçoğu. Subaylar çok iyi tabii bu konuda. Buraya bir şeyler yazmaya çalışmış. İsmi zaten tam net okunamıyor ki belli. Okur yazar değil yani. Net yazamamış. Ama bir ağaç çizmiş. Dikkat ederseniz bir çadır gibi bir şey daha var. Asıl önemlisi, çeviriyorum. İşte burada bir yine ağaç ama burada bir kuş. Bayağı inceledik, turna kuşu. Turna bir sıladır, bir gurbettir, bir özlemdir. Kuşun ayakları altında mektup var, bakın. Bir zarf var. Artık kimi düşünüyordu? Yavuklusunu mu düşünüyordu? Geride bıraktığı çocuğunu mu düşünüyordu? Annesini, babasını mı? Buraya o günkü haleti hürriyesini işlemiş. İşte bu matara benim için en kıymetli matara. Çünkü o ismini okuyamadığımız o askerimizin günümüze kalan izi.